Saygıdeğer meslektaşlarım, basınımızın güzide temsilcileri ve sevgili konuklar. beş Nisan Avukatlar Günü münasebetiyle düzenlemiş olduğumuz törene hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle tüm meslektaş, meslektaşlarımın beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutluyorum. Törenimize Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün anıtının önüne çelenk koyarak başlıyoruz. Hukuk devletlerini veren aziz, aziz şehitlerimiz huzurunda sizleri bir dakika
Değerli meslektaşlarım, saygıdeğer katılımcılar, kıymetli basın mensupları. Sizleri sevgi ve saygılarımla selamlıyor, tüm meslektaşlarımın Avukatlar Günü'nü kutluyorum. İnsanlık tarihinin ilk zamanlarında kaba güçle eş anlamlı olan ve o şekilde uygulanan hak arama özgürlüğü, günümüzde başta anayasaları olmak üzere yasalarla, uluslararası sözleşmelerle tanınan, düzenlenen ve güvence altında olan bir özgürlüktür. Hak aramanın bağımsız ve tarafsız bir kurum olan yargı yoluyla elde edilmesi, aşama aşama gelişen bir hukuksal mücadelenin sonucudur. Bugün, bugün bu mücadelenin meşru ve en onurlu yoludur avukatlık. Bizler hukuk devletinin varlığı için avukatız. Bizler kamunun vicdanı, demokrasinin teminatı ve halkın güvencesi olabilmek için avukatız. Avukatlar olduğu sürece, bağımsız ve tarafsız yargının varlığı sürecek, Türkiye Cumhuriyeti Atatürk ilkelerine, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletine bağlı kalmaya devam edecektir.
Avukat bireyin sesidir. Hukuk devletinin olmazsa olmazıdır. Hukukun üstünlüğüne, adil yargılamaya, temel hak ve özgürlüklere inandığımız için bu mesleği yapıyoruz. Yalnızca mesleğimiz için değil, demokrasi, özgürlük ve insan onuru için mücadele veriyoruz. Sokrates'in dediği gibi, adalet kutup yıldızı gibidir. Yerinde durur ama herkes ona bakarak yolunu bulur. Ancak bugün o yıldız kimi zaman karartılmak isteniyor. Hakkını arayan yurttaşın karşısına copla, gazetecinin karşısına sansürle, çevresini koruyanın karşısına davayla çıkılıyor ve savunmanın sesi kısılmaya çalışılıyor. Ancak biz buradayız. Çünkü savunma sustuğunda toplum susar. Avukatlar sustuğunda adalet susar. Avukatın susması yalnızca bir kişinin değil, bir halkın adaletten mahrum bırakılmasıdır. Uğur Mumcu'nun sözünü hatırlarsak, hak verilmez alınır. Adalet susanların değil, konuşanların eseridir. Biz avukatlar zaman zaman engellensek de, zorluklarla karşılaşsak da, yok sayılmaya çalışılsak da konuşuruz, direniriz ve her koşulda doğrunun, haklının ve adaletin yanında yer alırız. Çünkü biz yargının kurucu unsuruyuz. Hukukun emekçileriyiz. Toplumun adalete açılan kapısıyız, halkın yargıdaki gücüyüz. Herkes için adalet diyenler bizleriz. Ve adaletin bekçisi olabilmek için daima varız, var olmaya da devam edeceğiz. Tüm bu sorunlarımıza rağmen her ne olursa olsun bizler hiçbir zaman ümitsizliğe düşmeyip mücadelemize devam edeceğiz. İnsan hak ve özgürlüklerinin kısıtlanmaması, demokratik kazanımların kaybedilmemesi, hukuk devleti ilkesinden, hukukun üstünlüğünden ve evrensel değerlerden taviz verilmemesi için yılmadan güçlü bir çaba sergileyeceğiz. Hukukun üstün değerleri ortak paydasında omuz omuza vererek, özgür savunmanın ve adil yargılanma hakkının tartışma konusu olmadığı, herkesin hukuk güvenliğine sahip olduğu bir geleceği birlikte inşa edeceğiz. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi, her halde dünyada bir hak vardır ve hak kuvvetin üstündedir. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemize hak ettiğimiz hukuk devleti ve demokrasi anlayışının yerleşmesi umuduyla herkes için adalet, adalet için avukat diyerek tüm meslektaşlarımın Avukatlar Günü tekrardan kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım.
Sayın konuklar, beş Nisan Avukatlar Günümüzü kutlamak maksadıyla hazırladığımız tören sona ermiştir. Tam bağımsız hukuk devleti ve tam bağımsız yargının hüküm sürdüğü nice günlerimize erişmek dileğiyle. Hepimizin Avukatlar Günü kutlu olsun.